Merhaba değerli takipçiler. Su arıtma sürahilerinde içerisinde bulunan filtre zaten suyu bu filtre arıtmış oluyor. Merak ettim. Bunun içerisinde nasıl bir arıtma sistemi var? Bunu bir görmek istedim. Bununla ilgili filtreyi açma çalışması yapacağız. Kesmek için bıçağı takıyorum yerine. Eldivenimi de elime takayım. İçerisinde küçük küçük zerrecikler dökülmeye başladı. Bunun için dik tutmak istiyorum. Plastik parçayı kaldırdık. Bunda herhangi bir özellik yok. İçine bakıyoruz. İçinde de böyle küçük tanecikler.
Yani bütün özellikler bunda demektir. Her ne kadar da çok temizlediğini düşünüyorsak da su bu taneciklerin içerisinden geçerek ne kadar arıtılmış oluyorsa o kadar arıtılmıştır. Bu şekilde arıtmanın ne kadar sağlıklı ya da güvenli olduğunu düşünme ya da düşünmeme kararı kullanıcılarda olmalıdır. Bu kadar basit olduğunu düşünmüyorum. Su arıtmanın bu kadar basit alındığını da düşünmek istemiyorum ama artık yorum bilim adamlarının. Teşekkür ederim.